Refik Korkmaz eğitimleri dokuz ayrı modülden oluşur değerli dostlar. Modül demek ders demek. Siz ister dokuz dersi alırsınız, ister beş dersi alırsınız, ister bir dersi alırsınız, hiç fark etmez. Derslerimiz birbirinden bağımsız. Yani ben birinci modülü almadan dokuzuncu modülü alabilir miyim? Birinci modülü aldım, altıncı modülü alabilir miyim diye sorarsanız, evet, istediğiniz modülü istediğiniz sırayla alabilirsiniz. Peki her bir modül, yani her bir dersimiz kaç saat sürüyor? yedi saat. Direkt Facebook kapalı gruba girmeyi tercih edersiniz. Benim eğitim videolarımı oradan izleyerek eğitimlerimizi yıllarca yıllarca oradan izleyin. Ve bu şekilde öğrenin. Şimdi indirim yaptık değerli dostlar. üç ay önce deprem oldu. yirmi beş bin lira olan bir modülün ücretini biz üç bin liraya indirdik. Bir dersimizi Facebook kapalı gruptan izlediğinizde bir gün içinde eğitmenimiz olursunuz, uygulayıcımız olursunuz. Bir yıl, beş yıl sonra süresi dolmayacak. Ömür boyu sertifikanızın süresi geçerli. Yani elli yıl sonra bile hala sertifika yenilemeden, hiçbir ek ücret ödemeden eğitim verin. Ve elli yıl boyunca Facebook kapalı grupta kayıtlı bütün eğitim tekrarlarını tekrar tekrar izleyin. Kitaplar yazın benim anlattıklarımı dinleyerek.